Yaklaşık bir ay öncesinde Derecik ilçemizde bir işletmede e, şap hastalığının ve özellikle de şap e, S A T bir olarak görülen e, bir hastalık meydana çıktı. Bununla beraber Yüksekova'da da Yürekli köyümüzde meydana çıkan bu hastalığın e, Yüksek Hakkari ve ilçeleri olmak üzere karantina altına aldığını, e, hayvan geçişlerinin yasaklandığını, hayvan kesimlerinin belli bir e, süre içerisinde mezbahanelerde, özellikle de e, kamuoyunun içerisinde bulunan alanlarda kesilmesinin yasaklandığını ve bu alanlarda da çiftçilerimizin, vatandaşlarımızın sağduyuyla yaklaşıp bu hastalığı atlatana kadar e, vatandaşlarımızdan da sağduyu bekliyoruz. Çünkü bu hastalık e, yayılabilen bir hastalık olduğu için hem de vatandaşlarımıza da ciddi e, zararlar verebilen bir e, nedenle karşı karşıya olduğumuzu bilmemizi istiyoruz. Şu an Yüksekova'da görülen şap S A T bir hastalığı aslında Türkiye'de görülebilen bir hastalık değil. Bu e, Türkiye'de görülen e, şap S A T iki hastalığı e, genellikle görülür ama bu e, S A T bir sadece Irak bölgesinden bu tarafa yayıldığını e, söyleyebiliriz. Bu da e, ilk defa olan bir durum. Bu hastalık nüksetmesi ilk defa yaşandı. E, biz vatandaşlarımızla şunu istiyoruz. Evet, bir mağduriyet oluşuyor. İster istemez hep kasaplarda hem de farklı alanlarda çiftçilikle uğraşan, hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın bir mağduriyeti oluştu. Ama e, biz bu hastalık e, sürecinde riayet etmezsek, kurallara riayet etmezsek e, daha fazla hastalığın e, yayılabileceğini ve bu toplumun e, büyük bir kesimine de zarar e, nüksedebileceğini ifade etmek istiyoruz. Kısa bir süre içerisinde inşallah bu karantina süreci kaldırılacak. Bu e, süre içerisinde metanetli bir şekilde ve sabırla vatandaşlarımızın bu süreyi e, beklemelerini istiyoruz. Tabii e, Tarım Bakanlığı'nın bünyesinde ve farklı illerden gelen veteriner hekimlerimizle e, beş yüz bin e, yakın bir hayvanımızın aşılandığını söyleyebiliriz.